Umuyorum her cümlesi başından sonuna aynı olur ve bütün gece aynı akışta olur. Tabii şöyle söyleyeyim, ister istemez biz anılarımızı tazelerken yaşadıklarımız üzerinden yorum yapmak zorunda kalıyoruz. Örneğin belli bir saatte çıkıp seçimi kazandık diyen bir anlayışla mücadele ettik birçok seçimde. Buna hem Mansur Başkanım şahit hem biz şahitiz. E, O bakımdan biz şerbetliyiz bu sürece ama hani vatandaşımız bazen burada negatif bir elektriği alıyor ve ona kapılıyor ve bazen morali bozuluyor. Moralinizi bozmayın. Dediğim gibi başta on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu burada, bizler buradayız. İttifakımızın her lideriyle, her karargahıyla da sağlıklı bir bağlantı içerisindeyiz. Tabii şunu söylemek istiyorum. Önümüzde şu an elde ettiğimiz veriler ciddi bir düşüşü bize sergileyen bir iktidar tablosu sunuyor. Hükümet ciddi bir düşüşte. Bu bir net. Bir kere bu netlikte bunu söyleyebilirim. Elbette bu saatten sonra bütün kurumları da sağlıklı verileri açıklamaya ve itidalli davranmaya, millete layık olmaya davet ediyoruz. Kimse milletimizi aldatmaya hakkı yoktur, manipüle etmeye hiç yoktur. Biz tabii hem Yüksek Seçim Kurulu verileri üzerinden kendi sandıklarımızın verilerini takip ediyoruz. Kendi sandıklarımız üzerinden veri sonuçlarını birazdan Mansur Başkanımız sizinle paylaşacak. Ama tekrar ifade edelim ki biz şu anda seyri önde takip ediyoruz. Şöyle de ifade edeyim, biz özellikle ittifak olarak bizim rakip ittifakın itirazıyla beraber engellenen sandık verilerimizin bizim öne çıkmamızı engelleyen sandıklar. Çünkü önde olduğumuz sandıklara yoğun bir itiraz metodu var diyeyim. Böyle bir strateji geliştirilmiş. Saygı duyuyoruz, itirazlar yapılabilir ama bir an önce sonuçlanması ve o sandıkların veri olarak girilmesi bizim daha sağlıklı veriyi size akışımızı sağlayacaktır diye ifade edeyim. E, tabii bu anlamda biz yine ister istemez otuz bir Mart seçimine dönüp bakıyoruz. Belli bir saatten sonra çıkıp Y S K verileri veya bizim verilerimiz veya sağlıklı veri girişlerinin olduğu zeminlerde süreç olgunlaşmadan milleti manipüle etme adına veya aldatma adına Hani kazanma üzerine bir takım senaryolar kimse geliştirmesin. Halkımız da bunu asla e, aldanmasın. Biz şu anda süreci takip ediyoruz. Çevrede ne olup bittiğine de hakimiz. Hem İstanbul'da hem Ankara'da, diğer şehirlerimizde de hareketliliği de takip ediyoruz. Ee, biz de aynı temennide bulunalım. Sandıktan ne çıkıyorsa en sağlıklı şekliyle sonuç nasıl olgunlaşacaksa hepimiz ona razıyız. Demokrasinin kuralı bu. Kimse bunun aksini zaten iddia edemez. Biz hiç etmeyiz. Biz hep orada durduk. E, o bakımdan e, şu andaki akışla ilgili sadece şunu net olarak söyleyebilirim. İstatistik olarak verilerin akışını takip ettiğimizde biz sürekli bir çıkış trendini e, yakalıyoruz. Rakibimizin de sürekli bir iniş trendini e, seyrettiğini görüyoruz. Bunu ilerleyen saatlerde e, ispat edici verilerle yine karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin sevgili vatandaşlarımız. Sonuçlar sonuçlanmadan sandık görevlilerimizin, bütün görev alan insanlarımızın, vatandaşlarımızın hangi partiden olursa olsun sandıkları terk etmemelerini, hakkını demokratik ve hukuki zeminde orada aramalarını devam etmelerini özellikle istiyoruz. Ee, sandıklarda görev alan ve güvenlik güçlerimize de bu akşam başarılar diliyor ve onlara çok güveniyoruz. Benim sözlerim şimdilik bu kadar. Yine e, Mansur Başkanım bitirirken söylemişti, ben söyleyeyim peşin peşin. Yakışıyor size de. Her şey çok güzel olacak. Bizi izlemeye devam edin. Başkanım siz devam edin lütfen.
Değerli basın mensupları, elimize, elimizde şu anda bize intikal eden net sonuçları bildiriyorum. yüz doksan iki bin yüz altmış dokuz sandıktan bizim elimizde şu anda doksan bir bin dokuz yüz on üç sandığın sonucu geldi. Buna göre Sayın Genel Başkanımız kırk yedi nokta kırk iki oyda on bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin beş yüz on iki oy bize intikal eden Sayın Erdoğan yüzde kırk altı nokta seksen on bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş üç oy almış şu ana kadar. Sayın Sinan Oğan da beş nokta otuz üç bir milyon iki yüz seksen üç yanlış görmüyorsam bir milyon iki yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş beş sandık almış ama bunların içerisinde e, Ankara, İstanbul e, ve İzmir'in henüz e, büyük ölçüde sandıkları gelmedi bize.
Evet.
Ankara, İstanbul ve İzmir'in üçünde de öndeyiz. İzmir'de zaten yıllardır öndeyiz. E, ellinin üzerinde İstanbul, Ankara'da da kırk dokuzun üzerinde e, Sayın Kılıçdaroğlu, kırk dört civarında Sayın Erdoğan var. Büyük kentlerden gelen, e, başkent e, ve diğer e, büyük şehirlerden gelen oylarla da inşallah süreci zamanında tamamlayacağımızı umuyoruz. Çok teşekkür ederim. Durumumuz budur. Ee, yine bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Net rakamlar.
Evet, doksan bir bin dokuz yüz on üç sandık. Yüzde kırk yedi nokta kırk iki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, on bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin beş yüz on iki oy. Yüzde kırk altı nokta seksen Sayın Recep Tayyip Erdoğan, on bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş üç. Sayın Sinan Oğan yüzde beş nokta otuz üç, bir milyon iki yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş beş oy şu anda almış.
Sayın Başkanım, siz aslında cevabını verdiniz ama ben vatandaşlarımız adına soruyorum. İkinci tura kalacak mı bu?
Yani büyük kentlerden gelen e, sonucum ben e, büyük ihtimal birinci turda biteceğini düşünüyorum. Yani tahminimiz o, simülasyonlara göre.
Efendim, Türkiye genelinde ıslak imza tutanaklar konusunda çalışmalar ne durumda, bir eksik var mı? Ne geliyor sandık?
Bunlar elimizdekiler ıslak imzalı tutanaklar. Topluyoruz.
Yani aslında biz sonuçlar, sonuçları aldıkça arkadaşlarımız netleştikçe sisteme girdiği için başkanımızın dediği gibi ıslak imzalı tutanak konusunda da e, verimli ve sağlıklı bir süreç işliyor.
Efendim Tele bir Yılmaz Polat. E, şu ana kadar gelen veriler e, sizce finali nasıl noktalar? Bir tahminde bulunabilir misiniz?
E, biraz önce söylemiştim. Büyük kentlerde çok sayıda sandık açılmadı. yüzde elli civarında bize gelenler. İnşallah e, büyük kentlerdeki bu fark devam ettikçe ben e, birinci turda tamamlanacağını öngörüyorum şu anda. Elimiz çünkü sürekli olarak simülasyon da yapıyoruz. Artış trendi onu gösteriyor. Ama bu konuda e, izin verir misin? Efendim, e, benim sözüm bitmedi, izin verir misiniz?
İnanmıyorsun, o inanıyor Allah.
Evet. Ne diyeceğimi unuttum bu sefer de.
Aradaki fark o. O da benim Hocam.
<laughs> Evet, sorun şimdi sorun, buyurun. Yani ben elimizdeki simülasyonlara göre, artış ve azalış trendine göre, çünkü Sayın Erdoğan'ı biliyorsunuz elli yedi elli sekizde açtılar. Şu anda Anadolu Ajansı'ndan gelen veriler bile elli bir seviyesine düşürdü. Bir iki saat içerisinde elinin de altına düşeceğine, bizim de elinin üzerine doğru gideceğimizi öngörüyoruz. Şu anda öngörümüzü söyleyebiliriz.
Pardon, soru sorabilir miyim? Buradayım.
Sandıklar var mı?
Onu şu anda bilemiyoruz. Sadece biz elimize gelen ıslak sandıklara odaklandık ama itiraz haklarını her yerde kullanmaları yönünde zaten eğitimlerimiz var.
Pardon. Kampana News'ten Fatma Karaağaç. E, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın tüm oy oranlarını milletvekilleri bazında da açıklama yapabilir misiniz? Cumhurbaşkanlığı dışında.
Biraz Cumhurbaşkanlığına odaklandık açıkçası. Yok, Türkiye'nin her yerinden gelen veriler bunlar. Üçünde de öndeyiz, evet. Ee, Ankara'yı söylemiştim. Şu anda kırk... Efendim?
Yüzde elliye yakın, evet.
elliye yakın, evet.
Sayın Yavaş, gece boyunca bu toplantıları düzenli olarak sürdürecek misiniz?
Evet, sonuna kadar sürdüreceğiz, bilgilendireceğiz, sonu da, sonucu da açıklayacağız. Yani hiç kimseyi kandıracak, yalan söyleyecek pozisyonumuz yok. Neyse elimize gelen veriler, onları söyleyeceğiz ama bir fark çıkar, itiraz edilmesi gerekirse elimizde ıslak imzalılar var. Ona göre açıklamalarımızı yapacağız.
Sayın Başkanım.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.